Deniz altındaki fil başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, denizin altında nasıl fil olur mu diye sormayın. Ben de bilmiyorum. <laughs> Olacak ama. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musun? Bir dakika. Nasıl?
Ne yapıyor fil?
Aa!
Nasıl gidiyor bu? Yukarı gidiyor.
Bir dakika, bir dakika, şöyle yönlendirebiliyorum. Balıklar mı yiyeceğim?
Hayır, balıklara çarpınca gidiyorsun.
Balıklar bize zarar verdi. Canlar, denizin altında bir filiz biz anladığım üzere. Tekrar oyna dostum, bir dakika. Amacımız fıstıkları mı yemek? Bak fıstık toplayacağım, bir dakika.
Fıstıkları, hayır ya.
Çok hızlı hareket etmeyecekmişiz. Oyun çok güzel bir şey. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Sadece bunu oynamayacağız. Bu bölümde iki farklı oyun oynayacağız canlar. Bir tane bunu oynayacağız.
Nasıl ya?
Bir tane de farklı bir oyun daha oynayacağız.
Tek bölümde iki oyun mu oynuyoruz?
Evet evet evet. Dön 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 dön.
Hayır.
Şu fıstık, şu fıstık.
Hey seni fıstık. Arada kaldın, ay aşağı.
Şu fıstık. Şu fıstık.
Seni fıstık gel buraya.
Şu balonları aldığım zaman da sanırım canlar şey doluyor.
Hava alıyor, nefes alıyorsun.
Hava doluyor. Aynen, güzel güzel. Pembiş balon gördüm orada. Koş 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 koş. Koşamadım, kalpmiş o.
Can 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 can.
Tamam, şunu aldım. Bunu aldım. Güzel güzel. Çok hızlı hareket etmemek lazım. Toplamda 5 tane.
Baloncuk baloncuk baloncuk, havan gidiyor, havan gidiyor. Havan kime senin?
Bir dakika. <laughs>
Bu havayı kime verdiniz?
Bir dakika canlar. Oyun inanılmaz zor biliyor musun? Yönlendirmesi de zor. Şunu toplayacağım.
Küçük kurbağa.
Hayır ya. Ben nasıl kaplumbağaya çarptım?
6 tane toplayabilmişsin.
6 tane rekor bence. Bir dakika, sakin. Bu oyunda amaç ne biliyor musun canlar? Fili sakin oynatabilmek. Bak şöyle. Güzel güzel güzel.
Bak aşağıdaki balığa bak, hiç üstünde fil yokmuş gibi davranıyor.
Hiç şaşırmıyorlar da denizin altında fil gidiyor.
Hiç.
Hortumuyla geziyor. Şu balonlar toplamam gerekiyor. Sonra bak, balonlar toplamam lazım.
Bir de o hortumla geziyor.
Balonlar topladığım zaman ve aynen aynen, şurayı güzel.
Nefes alman için. Kardeş bir geri geri gelirken şunları bir toplayabilir miyim?
Şunu, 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 şunu.
Hop.
Güzel güzel. 4 tane yedim bile şimdiden. Şunu da alacağım. Bu ne?
Aşağı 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 bilmiyorum.
Bu ne? Anam, alamadım.
Anne koşa koşa geldin de alamadın ya.
Alamadım. Şunu alayım. Şunu alayım. Aldım. Balık var orada.
Tamam aşağı.
Balık var orada. Balık var orada.
Aşağı aşağı aşağı.
Köpek balığı.
Hayır.
Sen ne yapıyorsun? Nereden çıktı? Şurada yonca gibi, yosun gibi bir şey gördüm. Bir dakika, şuna gideceğim.
Dur bir dakika.
Aldım. O ne?
Ne bu, ne bu? Ne bu? Ne oluyor? Aa, yerken titreşim veriyor. Yiyecek olanların gelirken titreşim veriyor.
Ama kullandım.
Sen boşa verdin.
Boşa kullandım. Özellikler boşa kullanmamamız lazım. Şurada mavi var.
Aa şurada dur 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 dur.
Şey, mavi diyorum, kırmızı var.
Kırmızı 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 kırmızı.
Aldım bunu. Çok güzel. Ama benim şeyim bitiyor. Bunu da aldım canlar. Çok güzel. Havayı bitirmememiz lazım. Şimdi şuradan kesin bir balık çıkacak.
Evet.
Ben o kadar topladım boşa.
Evet.
Yanlışlıkla kullandım.
Ne oldu?
Niye kullandım bilmiyorum.
Niye kullanıyorsun böyle şeyleri ya?
Şurada cam var.
Al. Canı alacakken yanıyordun.
<laughs> Hayır. O kontrol inanılmaz zor biliyor musun sen?
Aşağı aşağı be. Aşağı.
Sen şeyle çıkartıp nasıl şey sanıyorsun? Hortumunla hava üfleyip kontrol etmek kendini kolay mı sanıyorsun?
Yani işte yüzme de kolay değil canı. Aa şey mıknatıs mıknatıs mıknatıs.
Mıknatıs.
Ya al onu.
Vallahi aldım.
Hani gelmiyor.
Böyle basacağım mı? Huhu!
Woo, çok iyi. Nereye geldin? Bu ne?
Aa, buna şey fırlatıyorum. İnanılmaz. Buna şey fırlatacağım.
Mıknatıs geliyor. Hava yok. Hava yok. Mıknatıs. Hava yok.
Havasız kalıyorum. Vallahi havasız kalıyorum. Şu havayı alayım.
Mıknatıs.
Havayı alayım. Tamam.
Bu giden havayı alman lazımdı senin.
Buna fıstık fırlatmam lazım. Oksijen tüpü.
Çabuk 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 çabuk. Hayır.
Aa, aldım. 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 Aldım.
Hayır, yanacak.
Şu an koruma kalkanı var.
Hava gidiyor.
Havasız kaldım. Tipe bak. Kıpkırmızı oldu.
Patlayacağız.
Bunu almam lazım. Nasıl alacağım bilmiyorum aradan. Aldım. Aldım, çok güzel.
Şey, hava tüpü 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 gidiyor. Tüp gidiyor.
Tüpü alamadım. Bir dakika. Şuna şey de fırlatmam lazım aynı zamanda. Can ne kadar kaldı acaba bunun ya? Şu aradan geçebildim.
Hayır. Hayır.
Ya canla oyun zevkli, keyifliydi ama inanılmaz zordu ya. İsmimizi yazacağız mı? Yazmayacağız.
Yazmıyoruz artık, küstük.
Balıklara dikkat edeceğim. Ama aniden döndürmesi çok zor. O havayı canlar güzel kullanmanız gerekiyor. Bir dakika.
Demesiyle, balıklara dikkat edeceğim demesiyle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin dostum. Son anda. Son anda şu fıstığı yiyeyim.
Son anda durdu.
Şu fıstığı yiyeyim.
Bunlar Antep fıstığı mı? Nerenin fıstığı bunlar?
Bunlar yer fıstığı. Dur dur dur, sakin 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 dostum.
Nerenin fıstığısın?
Hop hop.
Hayır, nereye gidiyorsun?
Kafam durmuyor.
Bak bir şeyler yaptın. Dur dur, karate karate çarpacağız. Ah, şunu alman lazım.
<laughs> Nasıl yaptık bilmiyorum ya. Bence diğer oyuna geçelim. Canlar merak ediyordur.
Ay tamam, çok çok sinirlendik.
Buraya kadar izleyen gerçek canlar güzel bir beğeni atmış. Şimdiye kadar kanala abone değilse abone olmuşlardır diye düşünüyorum. Canlar şimdi şurada gördüğünüz oyuncu aile yazıyor. Görüyor musunuz? Birileri bizi yemeye geliyor. Bir dakika.
Biz sineğiz galiba biz şu an.
Bir dakika. Şu an sineğiz. Ne yiyebiliyoruz biliyor musun? Burada yiyebildiklerimiz yazıyor bak. Burada balık yiyebiliyoruz ve pislik yani. İstemesek de kara sineklerin şeyi. Ay bak bak bak, papağan beni ısıracaktı giderken. Ve bazı hayvanlar da bizi yiyebiliyor.
Ay canım, o kadar da bizi ye.
<laughs>
<laughs>
Aa, kelebek oldum. Bir dakika, şimdi çiçek yiyeceğim. Kırmızı çiçek. Kırmızı çiçek aramam lazım. Bak şurada kelebek.
Herkes bizi yiyor.
Bu ne, herkes birbirini yiyor.
<laughs>
Şurada kelebek oldum ama nereye gideceğimi de karar vereyim. Böyle mi gidiyorum? Ha, fareyi şey yapıyormuş. Fareyle oynayabiliyormuşum. Bir dakika.
Aa, bunu şu an keşfetmen.
Aşağı inip çiçek yiyeceğim. Bak burada yiyebileceklerim yazıyor. Gördün mü? Kırmızı çiçek. Kırmızı çiçek. Oyuna yeni başladık. Nasıl keşfedeceğim? Bak yiyorum şu an sanırım.
Kırmızılım sana yandı canım.
Aynen. Aynen yiyorum canlar kırmızı çiçek. XP geliyor. Arı oldum.
Hayır, sivrisinek oldu.
Şu an ha sivrisineğim. Köpeği ıstırabiliyorum. Domuzcuğu ıstırabiliyorum. Şurada köpek görmüştüm. Bir dakika. Şurada köpek vardı.
Köpüş? Uçan köpüş mü gördün?
Atladın mı? Vallahi köpek görmüştüm. Buraya niye girdim?
Aa, içeriye atladı.
Ben buraya niye girdim? Biz buradan çıkabilir miyiz?
Fareleri yiyemiyoruz.
Hayır hayır hayır. Biz domuzcuk ve şey lazım. Ha köpüş. Köpüş. Bir dakika, sakin.
Nerede köpüş?
Şurada. Şu an ıstırıyorum.
Aa, senin kanını emeceğim.
Köpüşü ıstırıyorum.
O da uyuyor.
O uyurken köpüşü ıstırıyorum. Bana gel. Ay kuş da beni emiyor şu an.
Pıs, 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 pıs.
Kuş da beni <laughs> Kuş da tamam, şu an ne oldum?
Hayır, ciddi olamazsın.
Arı oldum. Şu an buradakilerin hepsini yiyebiliyorum.
Evet.
Şu an buradakilerden bulmamız lazım. Şuradan çıkabilir miyim?
Arı bende bal yok. Çiçeklerde pek yok.
Şuradan çıkabilirim. Bizi biri yemesin yeter. Şu aşağı ineceğim dostum. Bir dakika. Şuradan kiraz gördüm. Kiraz yiyebiliyormuşum.
Biraz
Kiraz. Üstüne konabileceğim mi kirazın?
kiraz ama konamıyorsun şu an.
Ah yiyorum, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Heh.
Kirazlar yiyorum, arayayım.
Nem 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 nem.
Var ya beni itti.
Hayır ya.
Beni niye itti? Beni kim itti? Beni kim itti?
Arılar arılar. Hepsi çok arı bunların.
Ha güzel, kirazları yiyebiliyorum.
Çok arı.
Kirazdan bayağı geldi cana. Burada kirazlar temizleyeceğim. Biri bana dokunmaz mısınız? Bana bir dokunmaz mısınız?
Ya dursana şunun üstünde.
Bana bir dokunma. Bana bir dokunma. Gidip gelirken de yiyorum aynı zamanda canım. Bak şöyle dokundukça da yiyorum.
Ya ama işte seni de yiyorlar canım.
Aynen, canım da azaldı. Şu an kirazı yiyeceğim canlar. Aşağıda bir çiçek var. Çiçeği de yiyeceğim. Güzel, 70 geldi.
Hadi.
70 geldi.
Koğanı nasıl yiyoruz ya? Koğanı yemeye çalışıyorlar.
Koanı yiyemiyormuşuz. Yukarıda yazıyor. Bak yukarıda bizim yiyebileceklerimizi gösteriyor.
Niye yeşil onlar?
Şu an çiçeği yiyor muyum? Yiyemiyorum. Şu an dokunduğum zaman yiyorum.
Yiyor musun?
Bak canlar, bunları yiyebiliyoruz sadece.
Yiyor musun? Kuşu yiyorsun.
Şu an aşağıda kuş var. Aşağıda kuş var. Şey olmasaydı yiyebilecek. Papa ne yapıyorsun dostum?
Aynen.
Canlar şu an farklı kişilere karşı oynuyoruz.
Babam bizi yemeye çalışıyor şu an.
Ya bu ikinci oyunda bayağı farklı. Hindi geldi, beni yiyecek.
Çilek yok mu? Çilek yok mu?
Hindi bir dakika.
Hindi seni şu an bitirmeye çalışıyor.
Şu an helikopter çek çek çek. Hayır hayır. Helikopter böceği bana gelme. Bana gelme. Bana kafayı taktı hindiler.
Hayır, bir de hep hindiler niye uçuşuyorsunuz siz?
Hindiler ne yapıyorsunuz? Şu an ne yiyebiliyorum? Uğur böceği yiyebiliyorum. Şey vız vız yiyebiliyorum. Uğur böceği var mı yakınlarda? Uğur böceği yiyebiliyorum.
Hayır.
Ne yiyebiliyorum başka?
Uğur böceği, sinek.
Sinek tarzı bir şey yiyebiliyorum. Bir şey söyleyeyim, bir bana saldırmıyor değil mi?
Sivrisinek.
Şu an Uğur böceği gördüm.
Kelebek.
Vallahi Uğur böceği gördüm. Gel. Gel.
Anam!
Küçük Uğur böceğini.
Aa, sinek de yerde, sinek de yerdeydi.
Şu Uğur böceğini yiyemiyor muyum? Arka tarafına mı geçmem lazım? Bir dakika dostum, bir dakika. Beni bir kimse yemezse canım dolabilir mi?
Kelebek.
Tamam güzel. Uğur böceğini yedim.
Kelebenk. Kelebenk.
Kelebek görürsek kelebeği de yiyebiliyoruz canlar. Bir Uğur böceği daha gördüm şurada. Aha.
Hadi.
Aldım, onu da aldım.
Çok iyi.
Şu an kuş lütfen.
Kuş geldi.
Kimse bana saldırmasın. Şu an başka ne yiyebiliyorum bilmiyorum.
Geliyor valla.
Başka sinek, sivrisinek, uğur böceği.
Sinek sinek sinek. Aşağıda bir daha uğur böceği var.
Dostum bana mı saldırıyorsunuz?
Aa!
Bana saldırmıyorsunuz değil mi? Sen bana saldıramıyorsun.
Aa, az yiyormuş gibi.
Oy su ihtiyacım. Suya ihtiyacım var. Baksana su ihtiyacım var mı? Çok az kalmış. Su bulun. Su öleceğim, öleceğim.
Su nerede ki? Su.
Su.
Aa, burada.
Susuzluktan gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
At kendini suya.
Suya. Ha, ha. Oksijenim azalıyor şimdi. Suyun bir de olsun da oksijeni hallederiz. Çık. Çık. Çık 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 çık.
Bu ne ya? Su ayrı, oksijen ayrı.
Şimdi yiyecek şeyler bulmamız lazım.
Aa, şu geçerken yedin biraz önce.
Balık yiyemiyorum. Balık yiyemiyorum. Bir dakika, çok az kaldı.
Aa, çatıda şey var.
Uğur böceği. Uğur böceğini yiyeceğim.
Şimdi bizim neyimiz az?
Hop. Güzel. Dönüştük. Şeye dönüştük.
Neye dönüştük?
Kuşa dönüştük. Şu an ne yiyebiliyorum? Fındık yiyebiliyorum. Ekmek yiyebiliyorum. Solucan yiyebiliyorum.
Solucan.
Fındık var mı fındık?
Aa, ekmek var, ekmek var, ekmek var.
Ekmek, ekmek, ekmeklere koşacağım.
Koş ekmeğe git. Ekmek var. Şu aşağıda da ekmek var ama aşağıya nasıl?
Ah yedim. Aşağı nasıl geliyorum? Bir ekmek daha. Onu da yedim.
Bir ekmek daha. Yoldakileri niye yiyorsunuz ya?
Bir dakika, ekmek benim, ekmek benim. Bana bir sataşmayın. Bana bir sataşmayın. Bu ekmeği ben yiyorum dostum. Güzel güzel XP alıyorum diye düşünüyorum.
Solucanla fındık.
Solucanla fındık bulmam lazım. Bir bana...
Fındık kırdı.
Ana!
Hayır!
Oo! Oo! Oo!
Ya saklan, orada kal.
Oo!
Canın dolana kadar saklan, bulutun arkasında kal.
Anam! Anam dur. Dur sakin. Ah, canlar az da...
Görmediniz değil mi beni? Görmediniz değil mi beni?
Ay biri yiyor.
Bizi yemiyor değil mi?
Hayır.
Biri başkasını yemiş.
Biri öldü.
Biri orada başkasını yedi.
Aynen.
Şu oyuncu aileye bak, 158. sırada oyunda. Anam, anam burada beni yemesinler.
Ama ne yapalım? Yiyecekler çok fazla.
Şu an solucan ve fındık bulmam lazım canlar. Solucan ve fındık.
Ya niye bu kadar adamsınız ya?
Suya düştüm. Fındık mı? Fındık değilmiş. Solucan ve fındık bulabilir miyiz acaba? Solucan ve fındık.
Bir dakika.
Fındık var mı fındık?
Fındık. Ha şuradan aşağı insek.
Solucan. Vallahi solucan. Çek çek. Ya ben de yiyeydim azıcık ya.
Yok yiyemedik. Şuradan bir yerden aşağı gitsek ya.
Aşağı gitsek ne olacak ki?
O ekmek var orada.
Ekmeği yiyorlar yiyorlar.
İşte aşağıda da ekmek.
Bırakırlar mı? Açlar. Ekmeği bırakırlar mı? Hiç hepsini yediler. Hiç bırakmadılar.
Bakalım. Ya ağaç yok mu ağaç? Bir tane ağaçtan fındık bulaydık.
Bak fındık da bulamadık işin kötü tarafı canlar. Fındık ağacı mı bu? Fındık ağacı değil herhalde.
Olsa da bitirmişler herhalde.
Bence de bir türlü baksana bir sürü kişi oynuyor. Bu ne? Can çekişiyoruz burada.
Ya niye? Evet ya niye hepiniz oynuyorsunuz ya?
Canlar oyunun mantığı güzeldi. Bilmiyorum, ben eğlendim. Canlar da eğlendiyse belki devam ayrı bir oyun olarak gelir.
Bizi yiyecekler.
Şu an kuş olarak kaldık ama böyle baksana birileri 1.029.566 puan yapmış. Artık ayı falan olmuştur herhalde. Ayı, dinozor falan olmuştur. Ekmek. <laughs> Böyle böyle gelişiyorsunuz canlar.
Ekmek.
Şimdiye kadar bence güzel hayatta kaldık. Şu uçan kuş biziz bakın. Bak kuş olduk.
Uçan kuş.
Kuş olduk. Seni yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum.
Ay kuş kardeşleri niye yiyorsun?
<laughs> Burada da yiyebildiğimiz şeyleri gösteriyor.
Gidiyoruz.
Düştük.
Ama iyi durduk.
Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı ve oyuncu ailenin gerçek canları olarak aşağı güzel bir yorum bırakmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.